Arkadaşlar bugün saklambaçın ikinci serisini oynayacak. Ee, daha önce video yüklemiştim.
Şimdi kocaman kalp yapıyorum.
Görmüşsünüzdür. Daha önce
İçinde de ağzı var.
daha daha ay dur.
Ağzı var.
Daha önce biz ee, şey yapmıştık. Saklambaç videosu çekmiştik. O zaman hatırlayacaksınız. Onun ikinci serisini çekiyoruz. Bu sefer gözümüz kapalı. Yani sayacağız, sayacağız, sayacağız. Gözümüz kapalı gideceğiz. Neyse öyle olmasın arkadaşlar. Normal saklambaç olsun. Hadi AYSİMA te Hadi yirmiye kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Neredesiniz? Galiba ben biliyorum. Mutfakta çayını iç diyor anneanne. Buldum orada bak. AYSİMA dur bakayım. Bir, bir arkadaşlarımıza göstereyim. Arkadaşlar orada bir tane ayak var. Küçücük küçücük küçücük. Ve hemen sobelemeye koşun arkadaşlar. Hemen sobe arkadaşlar.
Şimdi ben sayıyorum. Ben sayıyorum. Kaçı kadar?
AYSİMA biz sayınca daha güzel oluyor arkadaşlar.
Kaç?
Niye?
Ay.
Çünkü biz saklandığımızda hemen buluyorsun. Hadi sen sen saklan, sen saklan, sen saklan.
Dur. Hayır, ben ben sayacağım.
Arkadaşlar bir kerecik hak verelim ona.
Bir, kaçı kadar?
yirmi.
Tamam, bir, iki, üç, dört. Arkadan çok kolay bir yere gidelim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm sağ solum ebe, saklanmadan ebe.
Ya ya ucundan gördü.
Ebe, ebe, ebe.
Arkadaşlar ebelendik ya.
Hiç ben telefonla ebe oldum mu? Olmuyor. Arkadaşlar biz telefondan çekiyoruz. Ondan böyle sallanıyor kameram. Çok görünmüyor. Hadi devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Arkadaşlar şimdi nereye saklanmış olabileceğini biliyorum. Yine aynı yerine saklanmış. Evet arkadaşlar.
Ya niye bağırıyorsun?
<laughs> Anne. Arkadaşlar. Arkadaşlar aynı yerine saklanmamış ama yine mutfaktaymış. Ko-
Arkadaşlar durun benim.
Arkadaşlar AYSİMA taçını göstermek istemiş. Rapunzel taçı söyleyemedim arkadaşlar. Kızlar yazsın yorumlara. Rapunzel saçı var mı? Hadi devam ediyoruz videomuza. Şimdi arkadaşlar bu son eli olsun. Şimdi birazdan üçüncü eli de gelecek. Hadi devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arkadaşlar ben sayarken dans ediyorum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Galiba <laughs> arkadaşlar arkama saklanmış. Bu ne ya? <laughs> Şimdi arkadaşlar bay bay, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay yap, bay bay yap, bay bay.
Böyle böyle böyle.
Bay bay.